Nasıl firmalar aranıyor? İşte ikinci sorumuzda bundan sonraki dönemde neyi beklemeliyiz? Para bulmak kolaylaşacağını konuştuk. Bir de hani son soru olarak zaten yavaştan vaktimiz de tükeniyor ama şu anda gerçekten nasıl girişimlere yatırım yapmayı planlıyorsunuz? Çünkü sürekli bir gündem de değişiyor. Blockchain ve oradaki Web3 ile ilgili büyük bir hype vardı birkaç senede. Şimdi daha farklı bir AI hype demeyeyim yani, dünya, bir AI dönüşümü, transformasyonu geliyor. Bizim içinde olduğumuz SaaS slash fintech işleri var, daha geleneksel işler var, B2C e-commerce markaları var, bir sürü bir sürü işler var. Burada sizin, hani özellikle sizin fonunuz nerelere yatırım yapmak istiyor sorayım ki hani arkadaşlar da kendini biraz ona göre, özellikle yeni başlayacak olanlar pozisyonlayabilsin.
Evet. Yani biz hani QNBEYOND gibi değiliz çok. Yani bizim küçük yatırım yaptığımızda da erken seviye yatırım yaptığımız şirket sayısı daha azdır. Dolayısıyla biz biraz, çünkü 85 tane şirket var portföyde. Her biriyle Cem Bey'le ilgilendiği gibi ilgilenemiyoruz haliyle. Bizim de yapımız şey, hani kim tutarsa onun elinde kalıyoruz. Yani EasyCep Akif geliyor mesela, abi diyor görüşmemiz lazım. Colendi Bülent abi diyor toplantı yapalım. Yani kim tutarsa onun elinde kalıyoruz. Dolayısıyla seri A ve üstü yatırımları seviyoruz. Hani bizim hani PYŞ'yiz, lisans var, ekip var falan, hani biraz hacimli bir yapı olduğumuz için büyük, yani madem uğraştık bir işe hani değsin diye 5 dolar ve üstü giriyoruz. İşte Modanisa 15'ti, Colendi 15 milyon dolardı. Ace 8-10 milyon dolardı. O yüzden de daha büyük şirketlere girmiş oluyoruz. Biz öyle sektör agnostik değiliz. Biz hani anladığımız ve sevdiğimiz işlere girmeyi seviyoruz. Bazen soruyorlar işte deep tech falan. Diyorum ki how deep? Anlayacağım kadar deepse giriyoruz. Çok deepse girmiyoruz. Çünkü iyi kötü biz omuz vermek istiyoruz ya, adam geldiğinde hani Akif bir şey diyorsa EasyCep için hani ona mağaza mı lazım? AVM sahibini arayabilmem lazım. Ne bileyim işte Colendi Bülent'e SPK.
Çok deep değil Allah'tan yani. Çok aynen direkt yeryüzünde çok belirgin bir iş, ne yaptığı belli.
Çok deep değil. Telefon satıyor abi. <laughs> Çok yüzeysel yani. Yani Bülent'in işi yani. Sonuçta fintech ne kadar deep olabilir? SPK'da işim var. BDDK'nın görüşmesi lazım. Ne bileyim falan yerim konuşulacak. İşte bunlar bizim yapacağımız işler yani. Dolayısıyla destek vereceğimiz, omuz vereceğimiz, yarın bir derdi sıkıntısı olduğunda bir dakika ya buna şöyle bakabilir miyiz diyeceğimiz işleri seviyoruz. Bunlarda ne olabilir? Mesela hani gaming'i sevmiyor değiliz. Ama gaming'de de bak bu anlattıklarını şimdi yapamıyoruz.
Bu adam bir oyun yapıyor. Okey. Ona erken aşama girmiyoruz. Niye? Girebilir Özge abiler. Onların profili olarak biz giremeyiz çünkü bilmeyiz abi. Testlerini görmeden ben nasıl gireyim? Çünkü oyun tam kumar. Tam Rus ruleti. Oyun tuttu tuttu. Tutmadı battın. Batmadın da hani bir oyun daha yapacak paran varsa batmadın. Yoksa battın. Dolayısıyla hani ACE'e giriş seviyemiz bizim seri A'dır yani. Hani o testlerini görmüşüzdür. Ondan sonra girmişizdir. Biraz daha garantici oluyoruz. Getirimiz düşüyor mudur? Evet, görece düşüyordur. Ama biz hani emeklilik fonu muhtemelen varsa BES'iniz, sizin de paranız bizim fonlara gelmiştir dolaylı. Hani biz BES parası yönettiğimiz için dolaylı da olsa 5-6 milyon kişinin parası var, o vebali alamayız yani. Dönüp de abi biz senin parayı batırdık, kusura bakma diyeceğimiz insan sayısı çok ve yapamayız. O yüzden Seri A girelim, sağlam girelim. Mahcup olmayalım modundayız. Ama hani fintech aklımızda var bir fintech. Bir SaaS işi var aklımızda. Ondan sonra SaaS olur mu?
Olur abi.
Tamam.
SaaS iyidir. Devam edin.
Tamam. Fintech ve SaaS gideriz diye düşünüyorum. Tabii biz PE'de yaptığımız için biraz şeyimiz dağılıyor. Mesela o zaman bir dedikodu daha yapayım. Şimdi Türkiye'deki yatırımcı profil açısından söyleyeyim. Şimdi bizim hem PE seviye yatırımlarımız var, hem VC seviye yatırımlarımız var. Ve gayrimenkul fonlarımız var. Şimdi mesela biz gayrimenkulde bugüne kadar 15 milyon dolardan büyük ticket yazmadık. Girişimde. Max 15 oldu yani. Hani 20 yazar mıydık? Zorlanırdık. Falan yazmadık. Gayrimenkulde 10 Mayıs'ta 125 milyon dolar fon kapattık. 125 milyon. 10 fon. 10 VC fonu boyutunda. Gayet Türk abi işte.
İnanılmaz.
Gayrimenkul deyince tamam toprak diyor. Ve yatırımcı profilimizde de şey var yani. Hani bizim açımızdan söylüyorum. LP profili. Sağlamcı olsun abi.
Vakit olsa soracaktım bu arada hani gayrimenkul vesaire girişimlere yeterince para akıyor mu diye. Ama sen zaten güzel özetledin abi.
Gayrimenkul daha iyi. Gayrimenkul. Şimdi de garantici. O yüzden bir de Seri A'da rahat rahat taraf. Bizim bak karma fonlarımız var ya işte birinci karma var, startup bir fonu var. İşte seed yatırım yaptığımız. Orada çok zorlanıyoruz. Fonun hepsi 10 milyon dolar değil. Zorlanıyoruz. Ama 10 milyon dolar SaaS yapayım deyip bulurum. Yani iş bulayım bulurum. Dolayısıyla biz sektöre çok bakmıyoruz. Anladığımız işlere, destek olacağımız işlere girmeye çalışıyoruz. Hani artık break-even'a gelmiş, hadi en azından bizim verdiğimiz parayla break-even'a getirecek modda olsun istiyoruz. Ama şu anda da baktığımız işlerin hemen hemen hepsi kârda bu arada.
Teşekkürler abi. Break even bu arada bilmeyenler için kafa kafaya yani zarar etmiyor artık demek arkadaşlar.
Bizim de aslında çok farklı değil şey, yani biz de para dışında yardımcı olabileceğimiz alanlarda, anlayabildiğimiz alanlarda yatırımlar yapıyoruz. Bizim daha önce bugüne kadar 10 yatırımımız var. İşte fintech, fintech'e yakın alanlar, SaaS, kolay ölçeklenebilen SaaS işler zaten hoşumuza gidiyor. Bazı alanlar var, hiç anlamadığımızı kabul ederek ve hiç yardımcı olamayacağımızı düşünerek hiç bakmıyoruz. Deep tech, İşte gaming bunlardan bazıları. İşte health tech, biotech. Bizim tabii arkamızda bir banka var ve bankanın iştirakleri var. Bölgede güçlü bir kurum QNB, Qatar National Bank. Dolayısıyla bazı stratejik alanları öngörmeye çalışıyoruz. Bugüne kadar hep yatırım yaparken de öyle yaptık. Mesela Enis girdi şimdi. O hiç strateji falan bakmaz o. Her alana girebilir.
Taktik maktik yok.
Aynen o taktik maktik yok, bam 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 şeklindedir. Ona dikkat edin. Bizde öyle değil. Ama yani başta da anlattığım gibi biz zaten ekibe odaklıyız. Mustafa da kendi de söyledi. Biz yatırım yaptığımızda e-ticaret platformu yoktu. Yapacağım diyordu. Dolayısıyla biz ekibe bet etmeseydik, ekibe inanmasaydık o yatırım yapamazdık mantıken. Ama yaptık. Bazılarına şey gibi gelebilir. Ya işte yine bir hype var, yine bir böyle bu bir şey, bu bir geçici bir herhalde bir akım, bir dalga gibi gelebilir ama bence yapay zeka alanında şu an son dönemdeki gelişmeleri göz önünde bulundurduğumuzda bir şeyler yapılması gerekiyor gibi geliyor. Ben bugün bir girişimci olsam yapay zeka alanında bir şeyler yapmaya çalışırdım. Orada çünkü teknolojinin geldiği nokta her iş alanını çok dramatik bir şekilde iyileştirebilecek bir noktada gibi gözüküyor. Tabii ki bazı devler burada çok önemli bir avantajlı noktada ama her zaman devler avantajlı noktada. Yani küçükler hiçbir zaman çıkmazdı zaten bu gerçeği kabul edersek. Dolayısıyla yapay zeka alanı bence çok enteresan bir yerde şu anda. Blockchain'den de farkı olarak ki blockchain alanında da yatırım yapmış bir fonuz biz. Çok da mutluyuz. Çünkü blockchain'in avantajlarını kullanarak farklı bir şeyi çözmeye çalışan bir ekibe yatırım yaptık. Çok da iyi gidiyorlar. Pişman da değiliz yani. Ama yapay zeka ile blockchain arasındaki fark bana kalırsa blockchain'in faydaları bizlere tam olarak yayılamadı. Yapay zeka sanki çok daha kolay yayılacak, çok daha kolay hissettirilecek gibi geliyor bana. O yüzden yayılması, değer önerisinin çok hızlı hissedilmesi daha kolay olacağını düşündüğüm için yapay zeka alanında bir girişim yapılması bana çok anlamlı geliyor. Fonlar açısından bakarsanız da aslında şu anda dünyadaki gerçek şu, bilmiyorum katılırlar mı bana? Yapay zeka girişimleri ve diğerleri gibi bir kıstas var birçok yatırımcının kafasında. Yapay zeka girişimlerine çok büyük bir hevesle bakılıyor. Benim anlatımlarımdan da belki anlarsınız ama diğerlerine de o kadar eskisi kadar hevesle bakılmıyor. Bu dalgayı şey yapabilirsiniz yani. Bu dalgadan avantaja kullanılabilir.
Avantajını kullanabilir.
Ama bunu böyle bir, ya bu bir geçici bir şey herhalde. Bir ufak bir yıllık, 2 yıllık bir trend herhalde bu gözüyle bakıyorsa girişimci, zaten o girişimci o işin doğru girişimcisi değil. Böyle de bir görüşüm var benim. Dolayısıyla dikey ile ilgili de böyle bir tüyo vermiş olayım genel.
Teşekkürler.
Bizim yatırım odağımızda iki başlıkta odaklanıyor. Biri, biz bir etki yatırımcısıyız. Hatta Türkiye'nin ilk etki yatırımcısıyız. Bu ne anlama geliyor? Yani özetle yaptığımız işten para da kazanacağız. Ama insan hayatına pozitif etki yapan bir iş olacak o iş. Mesela oyun girişimlerine yatırım yapmıyoruz. Ama çocuklarda eğitim odaklı bir oyun girişimi olan Mental Up'a yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla hangi alanlar büyüyecek ve boşta? Birisi, yani bu perspektiften bakınca insan hayatına dokunan temel servislerde gerçekten uygulanabilir bir şekilde hızlı büyüyebilme potansiyeli olan ve gerçek bir ihtiyaç çözen aslında sağlıkta, tarımda, enerji verimliliğinde, mobility, ulaşımda bu problemleri, özellikle tüketici yani problemlerini, insan problemlerini çözen girişimlerin hepsi bizim radarımızda. Daha spesifikte ise finansal teknolojiler ve hatta daha bir altına daha ineyim, bilançosu üzerinden finansman sağlayan bankacılık dışı girişimler. Portföyümüzün büyük bölümü buna odaklanmış durumda. Kritik bir bölümü. Tarımda buna bakıyoruz. Sağlıkta bakacağız. Henüz gelmedi önümüze girişimler. E-ticarette bunu yaptık. Taşımacılıkta bunu yaptık. Bu tür boş alanlarda buna odaklı bir iş geldiğinde rahatlıkla yatırım yapabiliriz. Diğer başlıkta yine e-ticaret ve e-ticaretin ekseninde büyüyen servis işleri. Ama orada şuna bakmanız lazım. Yani mesela lojistikte, cross-border lojistikte Navlungo'da yatırımcıyız zaten. Pazarda 2-3 tane oyuncudan biri haline geldi. Ya da işte İKAS'ın alanına yatırım yapmadık ama yani İKAS'ın da dünyada iki büyük rakibi var. Türkiye'de de 2 ya da 3 tane daha rakibi var. Yani <laughs> yeni bir İKAS geldiğinde iş modeli olarak kafadan hayır diyeceğiz. Yani dolayısıyla boş alanlara bakmanız lazım. Son bölümde o boş alanı nasıl yaratacaksınız? Generative AI bizim için gerçekten çok kritik. Bunu akıllıca kullanabilen, etkin bir şekilde kullanabilen girişimlere çok hızlı yatırım yapıyor olabiliriz.